Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Delta. Ee, bir üç dört gün, belki de beş gün tam hatırlamıyorum. Video atamadım. Çünkü arkadaşlar ee, bildiğiniz gibi üniversiteler bizim uzaktan eğitime geçtiği için benim de Antalya'ya geçmem gerekti ve ee, işte piyanomdur, bilgisayarımdır vesaire taşımam gerektiği için araç bulma işi falan bir şeyler bir şeyler oldu. <laughs> O yüzden bayağı video atamadım. Antalya'ya geldim, eşyaları yerleştirdim, bilgisayarı kurdum. Ve sizinle <laughs> şimdi video çekiyorum. Enteresan bir şey var arkadaşlar. Ee, şöyle. Ben eskiden bildiğiniz gibi, bir dakika anlatacağım. Ben bombayı kurayım. Eğer netcraft yazabilirsem. Şu an oda karanlık çünkü. Heh. Ee, eskiden ben bildiğiniz gibi Antalya'dayken böyle kırk elli ping falan alıyordum. Hani sıkıntılarım oluyordu. Ya şöyle bir şey oldu. Benim modemde, e, kendi modemimi getirdim. Modemde şey vardı arkadaşlar. Adam bizi vurur ha. Faması var. H S'yi de ölmedi. Ee, modemde benim TürkNet'in kullanıcı adı ve şifresi vardı. Ee, yani hiç değiştirmedim onu. Evde de Vodafone Net var. Ayrıca annemgilin kullandığı. Enteresan bir şekilde Vodafone Net'in e, kullanıcı adı ve şifresini yazdığım zaman kırk elli ping alıyorum. TürkNet'in kullanıcı adı ve şifresini yazdığım zaman görmüş olduğunuz gibi e, işte on dokuz yirmi o civarda bir M S alıyorum. Isparta'dakinden iki üç daha az alıyorum. Yani bunun <laughs> nedenini bilen varsa söylesin, çok enteresan bir şey çünkü yani hani anladınız mı? E, Vodafone'da ben e, kırk elli ping alıyorum. TürkNet'in kullanıcı adı ve şifresini yazdığım zaman çok az bir şey alıyorum. E, ping alıyorum. Değişik yani, nedenini bilenleriniz varsa dediğim gibi yazarsanız sevinirim. Ee, iyi oldu pingin düşük olması çünkü elli M S'te cidden oynaması çok zor oluyor. Aşırı zor oluyor. Yani nasıl söylesem, mermiler gitmiyor, işte mermiler sekiyor, bir şeyler oluyor. Ama hani böyle e, işte on ile yirmi arasındaki M S'lerde gene her zamanki gibi ortada bir A P C'miz var. Neyse şu an oyunu zaten yüklemiyorum. Ya bahsetmiş olduğum gibi enteresan bir durum. <laughs> Garip. Bak mesela bazen arada ping artması oluyor. Bak şu an mesela ping artıyor görmüş olduğunuz gibi. Ya altyapıda da belli başlı sıkıntılar var zaten.
Hı.
It's time to choose.
Bu nasıl bir eldi ya? Her yerden adam sesi var.
One minute remaining.
One minute mi ya? Abi Nokia ne güzel ya. Sırf Nokia diye girmiştim var ya. Abi on beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadı resmen ya. Abi hala oradan bakıyor musun sen ya? Abi doksan dokuz vurmuşum adama, şaka gibi ya. Bir canı var herifin ya, bir canı. Adam hala bir canla nasıl bir cesarettir bilmiyorum yani. Oraya bakabiliyor yani.
Nine, seven, six, five, four, three, two, one.
İnanılmaz bir cesaret var. Garip yani, ne diyeyim. Gençler değişik. Adamlar Mirage açtılar ya. Efsane bak. Şimdi adamlar kaybolmasınlar yalnız lan. O ne ya, adamın kafasına vuruyorum sekiz yedi sekiz yedi sekiz yedi vuruyor.
Abi ne oluyor ya? Ortadan girelim tekrardan. <laughs> Ne olduğunu anlamadım ki, her yerden bir adam geliyor. Eagle'dan nefret ediyorum ya. Benim kaçmam lazım. <laughs> Abi çok saçma ya. Çok saçma şekilde el alıyoruz ya. Gerçekten çok saçma yani. Şimdi ortada beş kilimiz var abi. Şu bir. Adamların hepsi rampa tarafında. Göremiyorum ki, sekiz yüz altı yüzdeyiz. Her yer birbirine giriyor, anlaşılmıyor. Adam nerede? Hangisi nerede? Adamlar B'ye girmişler ya. İyi vurduk ha, tam bombayı kuruyordu. Abi be, yapma be. Oradan geleceğini bilseydim var ya, short'tan gelir diye odaklıydım. Abi ya bizim C T var ya, ölü takım. Ya bizim bu C T ile oyun almamız mümkün değil. Gerçekten ölü çünkü yani. Abi C T'siniz, kendinize gelin. C T'nin bu, bu mapta rahat bir şekilde vurması lazım C T'nin. Çok rahat vurması lazım. Short bir girersin sıçtı.
Sıçtık. Abi ya kaç kişi var mapta? Benim bir şeyler yapmam lazım bu takımı kurtarmam için. Ne yapmam lazım bilmiyorum yani. Takım ölü. Yani en az yedi adam vursam alırlar herhalde. Hı hı, B'ye giriyor. Takımın yarısı gene vefat tabi. Her zamanki gibi. Nereye gitsek ne yapsak? O adamlar mecburen bombayı alıp A'ya dönmek zorundalar. A'da bir yerde saklanmak en uygun şu an. Saklanmaya çalışacağım ya. Bombayı vuramazlar zaten. Abi şaka gibi ya. Adamlar on beş kişi saldırıyorum yemin ediyorum var ya. T S gel kardeşim mi? Ulan kaç el oldu daha biraz oynasaydık. Adamlar buradan B'ye girildiğini, buradan alt şeye girdiğini bilmiyorlar ha büyük ihtimal. Underground'a. Tahminimce yani. Bak hazır mısınız? Eğer biri Sekur beklemiyorsa güzel bir arkalama yapacağım. Evet.
Garip ya. Garip yani. Yani yaptığım hiç şüpheli bir hareket yok. Direkt abi T V. Arkadaşlar Pro Public. Bak bir dakika durun. Bir dakika abi. Pro Public. Yani şimdi yadırgamayın çünkü Pro Public burası. Hani sakın böyle hile falan olmasını beklemeyin. Adamlar kaliteli oyuncu. Pro Public çünkü. Yani bilmiyorum, garip yani iki bin yirmideyiz abi. Şey diyecekler şimdi. Artı hani şu şunu yükle dediniz arkadaşlar. Neyse yükledim yani hani şu yüklenmesi gerekiyormuş. Biri yükle dedi. Ben de yükledim. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Steam artı hile diyor. Hile korumasıymış. Ama millet şey der şimdi. Senin hilen onu geçiyordur falan filan der. Doğru, haklısınız kardeşim. Benim benim hilem bütün eee hile korumalarını geçiyor. Efsane bir hile var bende. Böyle iki yüz elli bin T L'ye aldım abi. Evimi sattım. <laughs> Bu hileyi aldım. Ya O bir çekecektim. Normalde O bir çekerim de. Adam res attı. Ben ne diyordum ben? Abi iki bin yirmideyiz hala böyle Speech'te adam akıllı izlemeden T V çağıran adminler var ya. Ben ayar oluyorum abi. Hani bu benim elimde değil. Ben ayar oluyorum.